İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımı sonrası insanlığın en büyük arayışı kalıcı barış oldu. Bu arayış yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte San Francisco'da imzalanan ve elli ülkenin katılımıyla yürürlüğe giren Birleşmiş Milletler Antlaşması ile vücut buldu. Savaşta galip gelen devletlerin liderleri A B D Başkanı Franklin Roosevelt, İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin ve Çin temsilcileri daha savaş sürerken yeni bir dünya düzeninin çerçevesini çizmişti. Washington'da Roosevelt, Churchill ve Stalin'in öncülüğünde imzalanan Birleşmiş Milletler Bildirgesi mihver devletlerine karşı mücadele eden yirmi altı ülkenin ortak taahhüdünü ortaya koydu. Bu belgeyle doğacak uluslararası örgütün ismini de dünyaya duyurdu. United Nations, yani Birleşmiş Milletler. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte Sovyetler Birliği, Çin, İngiltere, Fransa ve A B D'nin birer daimi üye olarak yer aldığı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kuruldu. Türkiye'de teşkilatta en başından itibaren kurucu rol üstlendi. Ancak Birleşmiş Milletler kuruluşunda barış umudu olarak doğsa da aradan geçen on yıllar içinde bu umudu kaybetti. Bugün yüz doksan üç üyesiyle küresel adaletin sembolü olması beklenen Birleşmiş Milletler Srebrenitsa'da soykırımı engelleyemedi. Gazze'de ise sessiz kaldı. Artık dünya barışın kaybedeninin Birleşmiş Milletler olduğunu konuşuyor.